Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün yeni bir video hoş geldiniz. Bugün sizlere Fortnite'ta sekiz T L'ye aldığım e, efsane bir hesabı göstereceğim. Yani efsane derken hesaba girdim ben. Hesap bilgilerine baktım da yaklaşık hesaba yüz yirmi lira falan harcanmış. Ve sekiz liraya bugün falan aldım. Yani bugün aldım kesin. Şu ekran parlaklığı niye gitti ya? Bugün aldım. Ee, sekiz liraya sabah, aslında sabah da bir hesap aldım da onda bir zorluk yaşadım. Hala zorluk sürüyor. Ona da daha sonra döneceğim. O da farklı bir video e, içeriği olacak. Ee, öncelikle kimden aldım? F N Mağazanım diye birinden aldım. Size tavsiye ederim. Ee, önce konuşma şöyle oldu. Do- önce düşündüm, dolandırılır mıyım, dolandırılmaz mıyım diye. Ee, neye göre aldığımı şöyle seçiyorum arkadaşlar. Referanslarına çok iyi dikkat ediyorum, bakıyorum. Ve bu çocuğun sayfasına girdim. Referansları gerçekten çok fazlaydı. Takipçisi de genel olarak normalde. Bazılarının genel takipçisi az ama referansı çok fazla ve gerçekten iyi satıyor. Bu da onlardan biriydi. Ee, gerçekten çok hızlı bir şekilde alışveriş oldu. Yani direkt tak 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 ya oldu. Herhangi bir bekleme falan sıkıntısı yaşamadım. Bundan dolayı satıcı sayfasına iyi bir like'ım vardır yani. Sizlere de tavsiye ederim. Şöyle e, daha, ha, şuradan başladı. Yukarıda bir e, storiesine gördüm, bir paylaşım gördüm. Aslında e, daha önceden de alt, e, yetmiş mi? altmış. Ben şey gördüm ya. yetmiş bir kost, yetmiş bir tane skin'i sekiz liraya on liraya satan gördüm. sekiz liraya da artı altmış satan falan gördüm. Burada vardı galiba öyle bir şey. Bir de otuz üç skin'i sekiz liraya sattı. Dedim böyle hesap var mı uygun fiyatlı dedim. Ve P C ile uyumlu mu var dedi. Bir girişli var dedi. otuz üç skin yokmuş onda. yirmi e, skin varmış. Marshmallow'lu değil. Marshmallow duyunca zaten benim kendi e, orijinal hesabımda da Marshmallow olduğu için Marshmallow da çok nadir bir skin yani. Gelmiyor yani. Kaç kere geldi? İlk kere geldi. İlk kere geldi. Bir World Cup'ta geldi. İçime bir şey doğmuştu o zaman. Geleceğini düşünmüştüm. O zaman orada almıştım. Bir daha da gelmedi. Çok yani nadir bence bir kostüm. Dedim bana ayırsana burada dedim, yine sekiz T L değil mi? Helal olsun dedim falan. E, hikayesine, hikayeyle alakalı bir şey söylemiş. Keşke sekiz T L otuz skinli olsaydı dedim. O zaman e, sekiz T L o yirmi skinli marshmallow, marshmallow varsa onu alayım. Bir de fotoğraf atarsan iyi olur. Orada mısın dedim. Günaydın dedim. Ha, sabaha dönmüş. Gece satmışım tabii. iki yirmi geçe falan. iki buçukta hesap konuşuyorum bak, ne kadar uğraşıyorum yani. Günaydın aga dedi. Hesap duruyor mu hala? Var elimde marshmallow duruyor. Fotoğraf atar mısın? Ok dedi. P C ile uyumlu mu? Uyumlu dedi. Zaten konuşmuştuk. Tekrar söyledim. Var dedi o yukarıda. Epic girişli yani. sekiz T L değil mi? Alabilirim dedim.
E, attı e, skinleri. Fotoğrafını e, doğru attı. sekiz T L değil mi? Evet dedim. Barkod numarası nedir dedi. Barkod numarasını attık. Hesabı aldım ben, o tarafın fotoğrafını çekmedim. Okey dedi, Epic olarak girecek. Çok sağ ol ya, adamsın dedim. Hesap girdi. Her şey müthiş. Benim YouTube kanalım var dedim. Hani e, orada böyle ucuz ve güvenilir hesapları satan sayfaları paylaşıyorum. Herhangi bir ücret beklemeden diyorum. E, bol kazançlar be, e, diliyorum. Ondan sonra tekrar bir hesap alabilirim. Bununla alakalı bir video çekebilirim ve bu hesapların hepsi e, sizlere gidecek. Haberiniz olsun. Yani sizlere harcıyorum parayı. Çekiliş yapmak için. Ee, bir hesap almayı düşünüyorum. İşte o sekiz liraya artı altmış mı yetmiş mi ne, öyle bir kostüm falan alayım. Ee, hiç harcayamayan, Fortnite'te kostüm olmayan böyle hesaplara giderse çekilişte güzel olur dedim. Teşekkür ederim dedi. Güzeldi yani. iki dakikada yani sabah sabah yaptık yani. Bakın buradan Fortnite'e gireceğim şimdi. Oradan da bir görün hesabı. Hesap genel olarak güzel yani. Ben girdim. Normalde aslında e, bir kutu açılımı gibi olmuyor. Hesap açılımı aga. E, grupları kapayalım. Çünkü adamın şeyi. Yani adamın verdiği hesap. Kapandı mı? Kapanmadı. Bağlanıyor diyor. Yani grup kilitlendi, okey. Tamam. Girsin. Ne diyordum ben ya? Ne dediğimi unuttum. Ne diyordum ya ben? Şaka maka ne dediğimi unuttum ya. Oo. Arkadaşlar diğer sayfalardan da hesap almaya çalışıyorum. Hep bir sayfadan almıyorum. Farklı farklı hesaplar deniyorum. Dolandırılmaktan nefret ediyorum. Abi o sabahleyin bir hesap, dört liraya bir hesap aldık. Yani o hesabı verdi bana. Onu farklı videoda anlatırım. Neyse şu anda bu video güzel ilerliyor. Bir görün derim size. O ses falan filan çıkmış. Ee, direkt hesaba girdiğimiz gibi beşinci seviye. Ben o hesaba girdim. Ha, geçen e, şey geçen demişim, giriş yapmadan önce geldi aklıma. Kutu açılımı gibi olmuyor. Ben baştan güvenemiyorum. Çünkü bazı insanlar dolandırıcı falan olabiliyor. Ondan dolayı ben hesaba kendim giriyorum. Ha, bazılarını sizinle beraber giriyorum. Şöyle göstereceğim. Direkt dikkatimi çekti. Acaba eski sezon, yaklaşık altıncı sezon, beşinci sezon ne hesap, öyle bir şey galiba. Bunlara pek fazla bakmıyorum. Zaten genel olarak var. Biraz sesi açtım. Gıcır gıcır var. Metal fırtınası, ürküç falan. Bunları da kullanan pek fazla yok zaten. Ee, tetik var. Akıntı var. Disco var. Ee, bunun diğer türlü silahları seçemiyor muyuz? Buradan seçebiliyorduk sanki. Bilgisayardan seçiliyordu mu? Telefondan olmuyor sanki. Ee, başka dansları bir göstereyim. Şurada öncelikle şöyle. Bu ne abi, ünlemde kal- ha, gitti. Bu sıradanlar. Müziklerin hepsi burada. Bakın.
Şöyle Flamenco var. altıncı sezon. Bu güzel bir dans aslında. Kopar Bizi D J var. Bu dördüncü sezon dansı. Ama şeyle alınmıştı bu dans. Neydi bu? Doğrulama yapıp alınıyordu. Ahtapot dansı var. iki artı iki dört. Dubbing var. Benim ilk başlarda kullandığım, dördüncü sezonda aldığım bir dans, sonra iade ettiğim güzel bir dans. E, e, enerjik dans var. Hot Mat. sekiz liraya alınabilecek güzel hesaplardan biri bence. Koşucu. Sıkış. Ne? Sıkıştım var bu. Süpersin var. Bu kısa zaten. Arabini var. Bu arşa çıkar var. Pasta, doğum günü bombası. Hepsini göstermeye çalışıyorum. Elleri görelim. Kraliyet selamı. E, kraliyet selamı bu. Meka takımını gördünüz. Alkış var. Bu da güzel. Fena değil bir dans. Bunlar sıradan daha çok. iki yüz, iki yüz bir box alalım. Turkish selamı. Süper kahraman taklası. Ulama. Yaşasın ve stickerlara geçelim. Stickerlarda e, işte bunu almış bak, bu sticker her yerde yok mesela, güzel. Bu efekti başka bir yerde yok. Yani başka bir sticker göremiyordum. Hatta ben şeyi de çok beğendim. E, topları var burada. Tabi burada telefona özel mi yapmışlar bilmiyorum ama na, önceden bunlar küçük gözükürdü. Şimdi kocaman gözüküyor. Bir bug'a girmiş. Domates var. Basketbol topu olması çok güzel. Basketbol potalarından basket atmayı çok seviyorum. Bu bütün ekranı kapadı. Çok iyi. Kar topu var. Kar topunu daha önce görmedim. Golf topunu gördüm. Amerikan futbol topunu da oyuncularda gördüm ama kar topunu görmedim. Ee, bunu da gördüm. Bunlar niye o kadar büyümüş anlamadım. Ee, diğer şeyleri gösterelim. Marvel'ın dalış e, neyi bu? Bifrost parıltısı mı ne? Ateş böcekleri var. Çok e, bal kabağı fenerleri var. Bir şey çok dikkatimi çekti. Bu yeni sezon, ah, bu iş inte, iniş motoru. Hani Iron Man'in skin'i var ya, Battle Pass'te olan. Aslında bunu onunla bağlayacaksın, çok güzel bir görüntü olabilir bence. Yani bence olabilir. Şimdi Iron Man'in hani elleriymiş gibi sanki oluyormuş gibi. Yani öyle bir hava katıyormuş gibi olabilir. Ama Iron Man kostüm yok maalesef. Tabi alırsanız bu güzel bir şey ama bayağı F P S düşürüyor. Yani bilgisayardan bilgisayara değişir tabi. Bu renkli, bu da güzel bir şey. Patlamış mısır. Rünlü. Bu e, renkten renge doğru değişiyordu galiba. Öyle bir şey vardı. Yani bir siyah kostüm giyerseniz. Bu çok güzel. Yani güzel bir dalış izi. Ben dedim bunların seti var galiba. Gel bir baktım. Of, gerçekten güzel. Bunları da hızlı hızlı geçelim de skinlere gelelim değil mi? Siz skinleri merak ediyorsunuz şimdi. Aga bir şey soru söyleyeceğim yani. Ben Fortnite'da hiç böyle bir e, görmedim yani böyle bir şey. Ya da dikkatli bakmadım. Planör var mı böyle bir yarasa planörü? E, o zaman e, Batman kostümü alanlar bununla beraber kombin yaparsa güzel olabilir bence. Yani arkadan güzel duruyor. Önden o yarasanın kulaklarını biraz fazla çıkarmışlar. Cadı gibi yapmışlar. Ee, Ekol ne? Equalizer. Bu şey bir D J öyle at gibi, at kafası gibi bir şey vardı. <laughs> Çok iyi biliyorum ya. Burada genel olarak Planör X'in şeyi var. Burada öküz arabası var. Arazi avcısı falan. Bunları geçiyorum arkadaşlar. Planör falan çok kullan, yani bakılan bir şeyler değil. Tırpan var. Drift. Ee, kostümleri şimdi ge-, birazdan geleceğiz. Orada göreceksiniz. Ay, ben şeyi çok sevdim. Bütün, e, seviyeleri açık. E, Drift'in bütün setleri açık ve bu çekilişte inşallah çok, e, kostüm isteyen birine gider. Çok drift isteyen, yani hiç skin olmayan birine gider inşallah. Öyle daha çok düşünüyorum yani. Yani daha iyi ol-, olacağını söylüyorum. O kadar çok şey var ki konuşamıyorum yani. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Şu anda ku-, şu kullandığımız kostüm var ya, şu kostümün adını bilmiyorum. Ee, şu, şu ana kadar buradaki sırtlıkların hepsi gü-, çok güzel oluyor. Bak. Bu oluyor. Fena değil. Samuray kılıcı oluyor. Ben böyle bir sırt görmedim daha önce. Yani bu da herhalde bir mor destansı veriyor. Bu seksen beş T L'ye alınan şeylerden o-, galiba, bilmiyorum. Bu da fena değil. Uyuyor bu adama. Bu pek uymuyor. Bu da pek uymuyor. Bu uyuyor. Yani bu kostümle çok iyi kombin yapar al-, alan kişi inşallah. Ee, kasvetli kanatlar var. Masal pelerini. Para çantası. Başka farklı olan ne var? Heh, bir tane şanslı köpek var. Ha, bunun tarzları da var. Aa bak, bunu ben bakmadım. Şu anda bakıyorum. O zaman burada bütün tarzlar açık aga. İstediğin köpeği koy. Hangisini seviyorsan. Burada bir ejderha var. O zaman bunu, bunlar da açık. Aynen öyle. Pembe. Güzel güzel yani, güzel. Fena değil yani. sekiz T L'ye alınabilecek güzel hesaplardan. Bunun da tarzları açık yok değilmiş. Ee, ya bak bak. Bunun bir hikayesi vardı. Okumuştum da tam hatırlamıyorum. O, bunun da şeyleri açık. Bunu gördüm ama Bu da böyleymiş. Şimdi kostümlere geldik. Herkes çok meraklı. Geldik. Tabii ki de Marshmallow babamız orada. Belalı Kovboy. Bunun tarzlarının hepsi açık aga. Yani bunu bu hesabı alan kişi yaşadı bence. Yaşadı. Bak bütün hepsi açık. Aa, ben böyle bilmiyordum. Turkuaz olduğunu görmedim. Yani siyah olarak daha çok kullanıyorlar ya. Moru da görmedim. Bayağı cahil kalmış bu oyundan. <laughs> Drift'in hepsi açık zaten. Gördüğünüz gibi. Normal böyle bırakayım gene yerine. Kurt adamın özelliklerinin olduğunu bilmiyordum. Onu da daha yeni öğrendim oyuna girince. Burada kurt adamın bütün hepsi açık. Yani güzel kombinler, güzel takım şeyleri yapılır. Bu, bu robotun ne zaman geldi? Kaçıncı sezon? Bir dakika, ben diğeri neredeydim? Benim az önce kullandığım karakter neydi? Ha, şuydu. Yine bunda olsun. Değişiklik olmasın. Burada altıncı sezonun parçası. Bunun özelliği yok. Marshmallow zaten normal marshmallow. Bunu alamayan insanlar var. Evet, onların hakkını üzülüyorum. İnşallah çekilişte e, yapacağım zaman iyi birine çıkar. Yani çok isteyen hesabı, e, çok bu hesaba e, karşı hoşgörüsü, sevgisi olan birine çıkar inşallah. Avcı Viking var. Dıgı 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 troll kostümü. Güzel bir kostüm aslında. Ben bir ara düşündüm acaba bunun harbi bacakları nerede? Ha, bacakları aşağıdaymış falan filan dedim yani. D J Lama var. E, gizemli domates var. Evet. E, gözü pek yarışçı var. Kırmızı başlıklı haydut. Pardon. Allah Allah, bunlar aynı mı ikisi? Kırmızı başlıklı haydut var. Bir de kırmızı başlıklı kız var. Evet, bunların ikisi farklı. Hangisini kullanırsan. Yani bence bu daha güzel gibi duruyor. Yani kız olarak. Çünkü ne olduğu belli değil gibi. Kobalt değişik bir karakter. Bir film karakterinden geliyor benim aklıma ama bilmiyorum tam. Sahil güvenlik var. Güzel kostüm. Kullanıyorlar bu kostümü daha çok. E, Sinsi avcı var. E, o yarasa kostümüyle alakalı çok güzel set olur. Bunun kazması da var galiba. Ya kazması var mı bilmiyorum. Onunla bu güzel bir set olur. Bu gerçekten güzel bir kostüm bence. Yani burada kullanabilecek güzel bir kostüm. Kaç tane kostüm var? İki tane, iki dört tane efsanevi var. Ee, Marshmallow zaten Yıldız serisine giriyor. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on yedi tane kostüm var. on yedi tane. yirmi tane değil ama on yedi tane gene de ideal bence. sekiz liraya alınabilecek. Yani yaklaşık yirmi tane kostüm var. Danslar da fena değil. Yaklaşık e, hesaba yüz yirmi lira harcamış. Sen yüz yirmi liralık hesaba harcanmış bir hesaba, hatta oynanmış bir hesabı sekiz liraya alıyorsun. Hatta sen bile sekiz liraya almıyorsun. Ben bunu çekiliş yapıyorum, sana bedava veriyorum. Çekilişi de yakın bir zamanda yapacağım. Ee, videomuz bu kadar da arkadaşlar. Ee, bu hesap sayfasından Instagram'dan alabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. Yani ben yaşamadım.
Yaklaşık çok kısa bir zamanda e, alışverişimizi yaptık. İnşallah ona da bol kazançlar diliyorum. Videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Ee, video beğenseniz beğenmeyi, beğenmezseniz beğenmemeyi ve sağ tık butonuna basarak da kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni güzel güncel videolar gelecek. Hep böyle hesap sat, hesap satın alma ile alakalı değil, daha çok e, takipçi arttırma tarzında. Yani güzel güzel videolar gelecek. Siz abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.